İçinde de var. Bir kişi.
Tamam, kımıldatma.
Yani beni yere düşürdüler, düşüremiyorlar diye yere düşürünce yani elimi ezmeye başladılar yani. Yok, kamera kayıtlarında bundan daha şey var. Sessiz kalmayın lütfen yani.
Biraz şey yapma, şey yapmıyor zaten biraz.
Allah'ın Serhat'ın pahasına var. Karakol ya şey, şey, Gemlik Belediyesi, size Büyükşehir Belediyesi vermiş o şirketi, o arkadaşlar.
Şirkete veriliyor, özel şahsa veriliyor.
Kiralık.
Ben gaziyim dedim.
Ya demir sopalarla dövmüşler, sırtını falan görseniz morluklar içerisinde.
Yüzde doksan iki engelliyim dedim bir de. Ona rağmen yani. Bana ne sen gazisin, bana ne?
Neyse Allah şifa versin. Kırık mırık bir şey yok değil mi?
Yok yok yok.
Yeni
Dolayısıyla şahıslar falan yakalanmışlar. Yakalamışlar zaten, şey yapmışlar.
Her şeyi de haklı, komutanları, polisler hep inceledi. O iş bizde sen dedim yayın Demire vurunca bir de depçikle vurdular.
Ankara'dan demiş, tamamen demiş.
İnsan olamaz başka. Gazi olduğumu söylüyorum. Komutanım da orada ses kaydı eğitim alıyorsunuz belli bir yere kadar. Polis karakolu, polis a, müdür dedi. Hadise yüzde yüz yayınlar. Sağ olsun yayıncı arkadaşlara yayın yani sağ olsun. Sağ olsun sizlerin de şeyini aldık Allah'ın izniyle.
Uzatıyorsun diye çıkıyor tartışma. Ömür diyor ya ben yorgunum diyor, engelliyim diyor. Bakın diyor ben gaziyim diyor arkadaşlar diyor.
Bir de gaziyim diyorum yani.
Dinlenmem lazım diyor. Ondan sonra vay efendim öyle olur böyle olur derken Ömür'ü yatırıyorlar yere.
Denize gireyim dedim. Biraz şimdi biraz şey olurum dedim. Yani serinlemiş olurum dedim. Girdim denize, yoruldum, bayağı bir yüzdüm. Yoruldum. Bismillahirrahmanirrahim. Gittim şey, orada bir oturayım dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir girdim. Ya dedim, garson da çok tatlı davrandı. Neyse tatlı davrandıysa ama normal garson. Oranın sahibi şey yani, cellatmış, haberimiz yok. Garson abi ne içersin dedi. Koçum dedim, bana bir şekersiz kahve, bir tane soğuk su dedim. Ayılmaya ihtiyacım var dedim. Uykusuzum biraz dedim. Neyse yeğenlerimi görmek için dedim, biraz canlanayım dedim. Neyse Bismillahirrahmanirrahim. Ya dedim, baktım oranın patronu geldi. Bu ortalığın hali ne böyle dedi. Bağırıyor çalışanlara ama çalışanlardan kimse piyasada yok. Onlara bağırıyor, onlara bağırıyor. Benim orada onlara bir şey diyemiyor. Kimse piyasaya çıkmıyor. Hakkınızı helal edin. Benim orada ayaklarımı uzattığımı gördü. Yorgunum diye oraya oturdum. Ayaklarımı uzattığımı gördü. <clears throat> Gaziyim. Ayaklarımı uzattığımı gördü. Yoruldum. Dinlenmem lazım. <clears throat> İşin çikolatası da yüzde doksan iki de engelliyim yani.
Tabi bunu göstermiyorum böyle Allah'ın izniyle, irs, irade vesaire vesaire. Ama yoruluyor vücut. Ne kadar göstermese yüzde doksan iki engellisin. Ya gittim abi bir çay kahve, şey, kahveyle su içeyim dedim. Ne o ayaklarını orada? Oranın sahibi geldi. Çalışanlarına söz geçiremiyor. İndir o ayaklarını. Bak dedim, bak, gazi olmama rağmen. Abicim dedi bak. Ben dedim ama abicim dedim, gaziyim dedim. Hem de yüzde doksan iki engelliyim dedim. Bak abicim lütfen dedim. Bana ne lan dedi, indir ayaklarını dedi. Hani gaziye, gazisini sevenler Türkiye olarak Allah razı olsun lütfen o kamera kayıtlarını isteyin, seyredin. Yani burada karakol komutanı dahil, emniyet amiri dahil yüzde yüz bana, hani Gemlik emniyet amiri dahil yüzde yüz bana hak verdi. Koçum dedi sen yüzde yüz haklısın dedi. Şey.
Sonra ne oldu?
Sonra bir baktım adamla on kişi, bana on, en az on on beş kişi. Bir baktım daha gel birader dedim. Baktım böyle demem pat vurdu vallahi çocuğum. O çocuğuymuş galiba. Çalışanın çocuğu. Çalışanın çocuğuymuş oradan. Abi bunu burada herkes yapıyor dedi vallahi. Her, her gün her gün bu olaydı.
Gazi olmalı olduğunu söylediğin hemen saldırdılar.
Evet galiba birader dedim. Gazi yüzde doksan.
Kaç kişi saldırdı size?
En az on on beş kişi. Kamera kayıtları da var zaten.
Evet, siz ne yaptınız sonra? Kendini savunmaya mı aldınız?
Var sadece savundum. Kamera kayıtları kimseye de vurmadım yani.
Evet.
Dediğim kelime şu. Küfür etme diyorlar. Ya ettiğim gene onların küfür dedikleri. Bak arkadaşlar diyorum. Yine arkadaş diyorum yani. Ne? Türkiye sevdalısıyım. Neyse bana dedi kelime. Bana ne senin gaziden, bana ne senin şeyinden. Bak diyorum benim gazi yüzde doksan iki engelliyim diyorum. Ananı bacını bedava korudum diyorum yani.
Neyle vurdular sizi?
Vallahi beni yirmi kişi, ben onu hatırlıyorum. on beş yirmi kişi deviremediler artık, güçlerine gitti. Şimdi ben de dayanıyorum, savunuyorum kendimi. Vesaire baktım buraya bir demir geldi. Çok sert. Yani o demir acısını çok sert bir demir geldi.
Demirle vurdular sizi.
Yani bu evet orada da kam şey, kamera kayıtlarında da var. Pat diye yığıldım ben. Çok, çok sert vurdular.
Sonra ne oldu?
Sonra orası siz bilirsiniz demirle vurulan yere tepçik vurdunuz mu sızıcı. Baktım tepçikle de vuruyorlar oraya.
Tekme vuruyorlar.
Evet sızlıyor böyle. Baktım ellerimi de eziyorlar.
Ellerinizi...
Ayaklarımı da eziyorlar. Kamera kayıtları da var. Hatta emniyet amiri, yani Gemlik Emniyet Müdürü dahil. Dedi komutanımız dahil. Ömür dedi yüzde yüz haklısın o iş bizde dedi yani. Kamera kayıtlarını seyretmişler Allah olsun. Açık açık belli dedim komutanım dedim. Yani müdürüm dedim, amire dedim, müdürüm dedim. Polis amirine. Onlar yüzde yüz haklı. O iş bizde dedi yani. Sen